Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar merhaba. Biz Derin'le bugün nereye geldik Derin? Derin'le arkadaşlar kahve içmeye geldik. Ama Derin ne yapıyor? Bakalım Derin'in hareketlerine. Derin zıplıyor buradan. Ayıcıklar var burada arkadaşlar. Bu kafede bir sürü ayıcık var. Değil mi Derin? Ne? Hangisi zombi? Gerçekten mi? İkisi de mi zombi? Hiç de zombiye benzemiyor onlar. Çok tatlı bir ayıcıkmış Derincim ya. üç, iki, bir. Oley. Şimdi Derin bak ben sana bir şey söyleyeceğim. Gel arkadaşlara bu kafeyi göz- gezdirelim mi? Bu kafeyi arkadaşlar biz size gezdirelim. Hadi gidelim Derin. Ayıcıkları göstersen arkadaşlar olur mu? Anlaştık mı? Kaç tane ayıcık var burada? Hepsini sayalım tamam mı? Bak bir, iki. Hadi gidelim ayıcıkları sayalım. Burada kocaman bir çiçek var arkadaşlar. Görüyor musunuz? Derin zombi deyip atlıyor. <laughs> Hadi gidelim Derin gel. Ayıcıkları gösterelim koş. Ama şurada da var ayıcıklar. Bir sürü ayıcıklar var. <laughs> Çok mu sevdin atlamayı? Ayıcıkların üstüne atlamaya bayıldı. Bir şey söyleyeceğim. Bir de bir şey söyleyeceğim. Kütüphane var Derin burada. Hani orada da ayıcıklar var ya. Hadi oraya gidelim. Kütüphanede kitaplar vardı. Nerede onlar? Hadi gel bana göster, arkadaşlara göster. Kitaplar nerede? Hadi gidelim senle. Derin koşma. Gel yanıma gel. Bakayım neredesin? Hani nerede? Evet küçük. Derin sana bir şey diyeceğim. Baksana burada da var ayılar. Aa Derincim bu nasıl güzel bir ağaç böyle. Işık lambaları var. Bak bir tane daha arkadaş geldi yanına. Ay burası çok güzelmiş. Hayır o da oynayabilir. Herkesin. Ha, arkadaş olun şimdi tamam mı? Bak bak şunlara bakar mısın Derin? Arkadaş olmuş bunlar da. Aa bir tane küçük bir yavrusu var burada bak. Küçücük bir yavrusu var burada. Ama onu vermiyor. Bak gördün mü, o yavrusunu vermiyor Derin. Ya o da senin gibi küçücük bir yavruymuş. Bunun yavrusu var mı acaba kızlar? Bunda var mı yavru? Bu da elini sarmış. Bana ne bana ne demiş. Ah açmış. Evet açabiliyormuş kollarını. Bak şurada da var kızlar, gelin. Derin baksana çok güzelmiş. Derin bana bir bakar mısın sana? Derin bana bir baksana Derin. Bir poz verir misin bana? Bir poz verir misin bana? Ay çok <laughs> çok güzel oldu bence. Bayıldım. O arkadaş da sarılıyor. Sen de mi çok sevdin?
Onu çekmeyelim mi? Tamam, seni çekelim. Derin o zaman bir şey söyleyeceğim sana. Aa, ağaç yapmışlar kafeye. Derin bakar mısın şu ağaca? Aa, ne kadar büyük bir ağaç, gördün mü? Etrafına da ışıklar yapmışlar. Çok güzel olmuş ama bayıldım ben buraya. Şurada küçük küçük sandalyeler de varmış Derin. Aa, bak bak bak, ağacı da süslemişler böyle. Bizim evimizdeki ağaç gibi olmuş. Ama ben bunu çok sevdim. Bunun yavrusu da çok tatlı. Aynısı. Baksana, vermiyor yavrusunu. Ama alma zorla. İstemiyor anneciğim, vermem diyor. Vermem. Ben, o benim yavrum. Yavrumu bırakır mısın? Yavrumu sadece sevebilirsin ama benden almak yok. Öyle diyormuş, gördün mü? Derin bak şurada da var. Gel şuraya gidelim. Hayır, vurmak yok. Vermiyor yavrusunu, olur mu? Bak şu karşıda da var. Ay burada da varmış. Bunu alabiliriz istersen. Bak bu küçük. Hadi bunu alalım, diğer büyük ayıların yanına gidelim. Olur mu? Hadi koş bakalım. Koş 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 koş. Ay Derin şurayı da gösterelim arkadaşlara. Gel. Bak burada da kitaplar var. Gel gel gel. Derin ayıyı nasıl tuttun böyle? Ay ağaç da senin boyundan birazcık büyükmüş, gördün mü? Ama çok güzel süslemişler. Derin sana kitap alalım mı? Okumak ister misin? Ne? Yıldızlı mı bu? Aa, bizim evde de vardı bundan, bir ara bozuldu ama. Bak bundan bizde de var. Noel Baba. Evet, çok güzel olmuş. Şimdi ayıyı bak bir şöyle bir düz tut bakayım şu ayıyı bir. Sallandırma bacaklarından aşağı. <laughs> Kız kız tepene aldın Derin. Hadi Derin bak ayıyla sana kitap alalım, oku- okuyalım buradan, tamam mı? Bak burada çok güzel çocuk kitapları da varmış. Gel bakalım. Ay buradan seçsene kitabını. Küçük Bayan Akıllı. Mutlu yıllar sana. Dans etmeyi seven ayı. Ne var? Burada da çok güzel bir ayının resmini çizmişler. Kitap okuyor bak, kitap okuyor. Bunu da alıp götürelim mi o zaman Derin yerimize? Ama bunu şöyle tut anneciğim ya. Bak bak beyni aktı vallahi. Şöyle tut. Neresi yara olmuş? Kız parmağına niye sıkıştırdın onu? Yara bandı gibi durmuş, evet. Şöyle çıkaralım. Parmağını da kurtaralım. Tamam. Şimdi tut sen bunu. Bir şey söyleyeceğim. Bunun yavrusu var mı Derin, bu ayının yavrusu? Yok değil mi? Kendisi küçük yavru daha. Bence kendisi çok küçük. Hadi gidelim bunu annesine kavuşturalım. Orada annesi vardı ya. Sen oynuyordun onlarla. Hadi gidelim oraya. Koş. Koş. Hadi bul bakayım annesini. Burada annesi bak orada oturuyor, gördün mü?
Hadi bakalım. Derin şimdi yavrusuyla annesini kavuşturdu. Hayır o değil. Bak buna benziyor. Bu annesi anneciğim, gördün mü? Baksana annesi çok büyük, kocaman, burada bir ayıcık. Hop, oh, kocaman. Bu da bunun yavrusu. Al bakayım kucağına annesi. Bırakma. Aa, Derincim öyle şey olur mu? O anne, annesi burada yavrusunu istiyormuş. O abla mı? Abla olsun hadi o da bakalım. Ama bu yavrusunu istiyormuş Derincim. Ah, bütün aile üyeleri yan yana geldi. Bu baba olsun bence Derin. O küçük. Sen de geç aralarına otur hadi bunların. Sen de teyze ol. Olur mu? Olur mu? Sen de bunların teyzesi ol. Çok güzel ama.
Ben.
Ne?
Ben.
Sen nereye gidiyorsun?
Ben de buraya.
Bunların arasına mı oturacaksın? Aa, Derin çıktı. <laughs> Derin, Derin atlıyor, atlıyor Derin, Derin atlıyor. Hoppa! <laughs> Ayıcıklara atladı Derin. Vay canına Derin. <laughs> Hiç durmuyor, görüyor musunuz arkadaşlar? Küçücük bebek ayıcığın üstüne atladın. Ah, baba, anne bu kız hiç durmuyor. Bu kız çok yaramazlık yapıyor anne. Şu kızdan beni kurtarır mısınız? Hayır, şimdi babamın üstüne atlayacak bu kız. Sakın babamın üstüne atlama. Sakın. Aa, babamın üstüne atladı.